Adam bir deniz kazasından kurtuluyor, gemi batıyor, gemide bulunanlar vefat ediyor. Allah-u Teala bunu muhafaza ediyor. Bir tahtaya yapışıyor vesaire neyse sudan çıkarıyorlar bunu. Kurtuluyor. Korkmuş, ürkmüş, hani su getirirler hemen. Böyle bir hadise yaşayan adama hemen biraz su verir. Sakinleşsin. Heyecanla, telaşla suyu içerken nefes borusuna kaçıyor, adam boğuluyor. Koskoca denizde boğulamadı. Bir damla su ile boğuluyor. Allah onun suda boğulmasını takdir etmiş. Ama denizde olmadı ya. Niye? Damlada oldu. Nereden olacak bilinmez. Misal, Allah bütün ümmetin hastalarına şifa lütfetsin. Kanser olursun, bir şey olmaz sana, tedavi olursun, atlatırsın. Bir yerinde bir ufak sivilce çıkar, sivilceden ölüverirsin. Mikrop kaptı derler. Erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allah'ımız bir şeyi istedi mi, murad etti mi, arzuladı mı, ol deyiverir ona. O hemen olur. Kün, iki harfli bir kelime. Kef, nun. Kün der olur. O ol demeden, öl demeden kimse ölemez, ol demeden de kimse olamaz. Anlatabiliyor muyum? Efendim trafik kazasından, uçak kazasından, Ebola virüsünden, şu virüsten, kene ısırmasından, Kırım Kongo virüsünden, bunlar zahir sebep. Neden? Kün demiş Allah-u Teala. Öl demiş, bir şeyi vesile kılmış. Sen bütün sebepleri, vesileleri bir araya getirsen, yeryüzünün bütün virüslerini toplayıp vücuduna enjekte etsen, Allah ölmeni murad etmemişse ölemezsin. Şu halde bizim işimiz Amr ile, Zeyd ile değil dostlar, Ali ile, Veli ile değil. Bizim işimiz Mevla ile. Hayatımız ve ölümümüz onun elinde. İşte biz onunla arayı düzeltmeye, gönlümüze onu hoşnut edecek şeyleri yerleştirmeye gayret etmeliyiz. Ki o gün o defterler açıldığında kayda değer bir şeyler çıksın. O defterlerde kıymeti harbiyesi olan kayda değer bir şey olsun.